Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz tekrar. Ee, ilk videoda oyunun ilk gidişatıyla alakalı neler yapmamız gerektiğinden birazcık kısaca bahsettik. Ee, Fetih Altınçağ oyununu oynamak isteyen arkadaşlar için olmazsa olmaz iki tane oyunun bize sağladığı etkinlik var. Orada da kısaca bahsetmiştik ama bugün detaylıca bahsedeceğiz bundan. Bir tanesi askeri çağrı etkinliği budur. Kahraman kiralama, binalar ve araştırmayla e, puanları toplayıp sandıkları açmaya çalışıyoruz. Diğeri de cehennem azabı. Bu da e, bu iki etkinlik iki saatte bir yenilenir. E, cehennem azabındaki görevler, puan alabileceğiniz görevler değişiklik gösterir. Şu ankinde mesela bu saat dilimindekinde sadece birlik eğit-, eğitiminden e, puan alabiliyoruz. Buna bina da gelebiliyor, araştırma da gelebiliyor. Öyle olduğu anlarda bina geldiği zaman zaten bina görevi geldiğinde askeri çağrıyı yaparken otomatik olarak cehennem azabını da şöyle göstereyim. Ee, birkaç kutusunu açabiliyoruz. Ben üç kutuya kadar açıyorum veya dört kutu. Üzerinde isterseniz farklı şekillerde tamamlayıp açabilirsiniz ki bunu açmak çok kıymetli. Cehennem kahraman kutusunun içerisinde şöyle iki hero'muz var ve Gaga bizim için çok kıymetli bir hero. Diğeri de kıymetli. Diğeri de bize e, eğitim hızı olarak yüzde on beş bonus veriyor çünkü. Diğeri de piyade, e, yiyecek toplamada ve savaşlarda kullanıyoruz. Şimdi askeri çağrı etkinliğini kasmadan önce, yapmadan önce birkaç tane husus var bilmeniz gereken. Şöyle göstereyim. Bizim loncamız içerisinde yardım botlarımız var. <clears throat> Şu üç hilaller, sürekli çevrim içi görünenler. Bunlar yedi yirmi dört botlar ve e, kimse olmasa bile bizde yirmi adet var. yirmi tane yardım otomatik olarak geliyor. Bu çok kıymetli. Bunun dışında yardım botu yoksa loncanın aktif olması çok önemli. Sebebi de şu. Şöyle göstereyim. Şimdi zaten hepsini yıkacağız. Sizler de göreceksiniz. Bakın bunu yıktığımda tekrar yapalım. Benim V I P'imden kaynaklı, V I P e, yüksekliğinden kaynaklı sekizinci seviyeye kadar ücretsiz bakıyorum, basıyorum. dokuzuncu seviyede bırakmamın sebebi dokuzda otomatik olarak az önceki gördüğünüz gibi yıkabiliyorum. Burada şu anda bir dak-, bir saat otuz sekiz dakikada yükseleceğini gösteriyor dokuzuncu seviyeye. Bakın bastığım anda otomatik yardımlarla birlikte anında bitiyor. Loncanız aktif değilse, yardım botları yoksa, e, aç kasmanız gerçekten zor olabilir.
Bu konuda bilginiz olsun. Ee, askeri çağrıya biz aç diye kısaca telaffuz ediyoruz. Bu etkinliği sürekli yapmaya çalışmamızın sebebi şu. E, çok ciddi hızlandırma, e, hero'ların, yani daha doğrusu ana komutanın ekipmanlarını giydirmek için gerekli olan ekipmanları sağlıyor bize. O yüzden askeri çağrıyı yapmazsanız düzenli olarak e, yani gelişmeniz bir yerde tıkanacaktır. Bilginiz olsun. Bunun dışında ekstra tabii paketler de var. Paket satın aldıysanız şöyle gösterebilirim. Şurada mesela size verdiği bonuslar var. Şimdi bitir altmış beş dakikalık bir bonus veriyor gibi. Böyle paketlere sahipseniz de e, askeri çağrıyı yapmanız kolay olacaktır. Bir diğer hususta e, kale seviyesinden kaynaklı e, maksimum puan değişkenlik gösterir. Benim kale seviyem on sekiz ve orada tutuyorum şu anda. Şu anda elli K puanı aldığımda, elli bin puanı aldığımda ben bütün ödülleri toplamış oluyorum ki az sonra göreceksiniz ne kadar hızlı bir şekilde yaptığımızı. Hemen hızlıca yıkmaya başlıyoruz. Benim revir ve e, kışlayı sekizde bırakma sebebim de bu sebepten işte. Otomatik olarak yıkıyorum. Bunu dokuz yaptığınız anda yıkmaya kalktığınız zaman sizden hızlandırıcı isteyecektir. Nasıl ki bina yaptığınızda belli bir sürede oluyorsa yıkarken de belli bir sürede yıkıyor. Seviyesinin yüksekliğine göre. O yüzden bana da yeterli olduğu için şu anda tutuyorum buralarda. Sizler de bunu deneme yanılma yoluyla kendi e, kalenizin seviyesinde hangi seviyede yıkabildiğinizi bakacaksınız. Biz tamamen şu anda genel mantığı anlatıyoruz. Aslında bu etkinliğin ne kadar basit ve hızlı olduğunu göstermeye çalışıyoruz sizlere. Orada da değinmiştim ilk videoda, yine tekrarlamakta fayda görüyorum. Sıralama şu, verdiği puanlar itibariyle en yüksek puanı revir veriyor. Daha sonra kışla, sonra maden ve kereste binası. Şuradan seçmeye başlıyoruz. Yani rastgele de koyabilirsiniz ama ben düzeni sevdiğim için düzenli olmasından yanayım. Kafa karışıklığı da olmamış oluyor bu şekilde. İlk önce hepsini yerleştiriyorum. Benim sistemim böyle. Siz tabii kendiniz farklı sistemler geliştirebilirsiniz. Bakın, revir ve kışla bitti şu anda. Madene geçeceğiz.
Yani totalde iki saatlik dilimden hesaplarsak günün içerisinde on iki tane, yani on iki kere bu etkinlikler geliyor. Askeri çağrı ve cehennem azabı. Tabii ki uyku süresi, iş vesaireleri de göz önüne alırsak hepsini yapmamız mümkün değil. Ama en azından bu oyunu oynamak istiyorsanız eğer uzun soluklu bir şekilde, yani bu etkinliği en azından günde üç dört kere yapmanız gerekiyor ki bu ödüllere sahip olup, e, hızlı bir şekilde gelişirsiniz. Bakın buradan sonrası yükseltmeye başlıyoruz. Şu anda beşe kadar, yani daha doğrusu altıya kadar ücretsiz yükseltiyor. Daha sonra yardımların da, e, vasıtasıyla hemen sekiz yapabiliyoruz bunu. İlk açtığımda da gördünüz zaten hiçbir kutu ve puan yoktu. Şu an mesaj kutusuna düşmeye başladı ödüller. Yani normalde bu kadar uzun uzadıya, e, çekmeye gerek yok aslında bunu bir video olarak ama, e, maalesef, e, böyle püf noktaları kaçıran arkadaşlar oluyor. O yüzden böyle bir video çekme gereksinimi duyduk. Umarım sizler için faydalı olur bu. on dakikanızı ayırarak bu etkinliği yapabilirsiniz. Yani gün içerisinde oyuna girdiğinizde hemen on dakika yapıp çıkabilirsiniz. İşte bile olsanız veya işte başka bir yerde de olsanız on dakika fazla değil yani. Emin olun, e, sizi çok ileri atacaktır bu. <clears throat> Revir ve kışla birazcık uğraştırıyor beni. E, geri kalanlar zaten birer seviye kalıyor. Ücretsizden sonra çok hızlı bir şekilde bitiyor. Video biraz uzayacak, o yüzden kusura bakmayın. Evet, şu da son kışla. Revir ve kışlayı bitirdikten sonra, e, neden önce revir ve kışla dediğimizi şöyle görselde anlatacağım. Bakın yirmi K'lık ödülü almışız şu anda. Pardon. Yani bu ne demek oluyor? dört sandığı açtım. Sadece revir ve kışlayı yükselterek. Geriye maden ve kereste kaldı. Ve son kutu kaldı. Bakın burada ücretsiz sekize kadar gidiyor. Sonuncuyu da çıkmadan tıklıyorum ve dokuz oldu zaten. Bitti bile.
Bu oyundan keyif alabilmeniz için inanın bana gelişmeniz gerekiyor. Yani gelişmezseniz, hero'larınızı güçlendirmezseniz, hero'lar için ayrı videolar çekeceğiz zaten en kısa zamanda. Çok soru geliyor çünkü bununla alakalı. Neleri geliştirmemiz gerekiyor, nasıl yapmamız gerekiyor diye. En kısa zamanda onu da çekip paylaşacağız sizlerle. Evet, şu an ekrandan gördüğüm işte tam on dakika oldu. Tabi başlangıçtaki infoları da geçersek muhtemelen sekiz dokuz dakikada bu seviyeye geldi. Yıktık ve tekrar yapıyoruz. Evet, şu an aldım mesela ödülü. Bakın. Gördüğünüz gibi şöyle de gösterelim. Askeri çağrı. Tüm sandıklar açıldı. Ve derecem sekiz yani. Daha bir tane bile kereste binasını yükseltmedim. Bunların detayını, yani devam etmekteki gayem ne olur? Bir tık daha derecemi yükseltmek. Etkinliğin içerisindeki sıralamamı yükseltmek olur. Çünkü sıralamalarda da ekstra ödüller geliyor. Ee, buradan sonrasını devam etmeyeceğim. En azından video için devam etmeyeceğim. Askeri çağrı etkinliğinin püf noktası bu arkadaşlar. Umarım yardımcı olur size. Ee, beğeni, yorum ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.